Süreç yaklaşımında kaplumbağa modeli. Süreç yaklaşımı konusunda biz size otomotiv ana sanayilerinin çoğunun tedarikçisinde görmek istediği kaplumbağa modelini öneriyoruz. Eğer süreç yaklaşımında girdileri ve çıktıları kaplumbağanın kuyruğu ve başı gibi düşünürsek ve ne, kim, nasıl sorularının ve performans göstergelerinin cevaplarını da kaplumbağanın ayakları gibi düşünürsek kaplumbağa modelini benimsemiş oluruz. Bu sürecin girdileri nelerdir? Satın alma sürecinin temel girdisi nedir? Üretim planlamada hesaplanan malzeme ihtiyaç planlaması yapılması ve malzeme kayıtlarının stok kayıtlarıyla karşılaştırılıp ihtiyacın belirlenmesi sonucu ortaya çıkan değerlerdir. 1. Bu süreçte ne yapılıyor? Süreç kapsamında yürütülen faaliyetler nelerdir? İş adımları nelerdir? 2. Nasıl yapılıyor? Yöntem nedir? Metot nedir? Hangi dokümanlar kullanılıyor? ERP var mı? Bu süreçler nasıl işliyor? 3. Bu işi kimler yapıyor? Bu işin içinde kimler var? Sorumluluklar nedir? 4. Bu sürecin girdileri ne? Hangi kaynaklar kullanılıyor? Hangi bilgiler geliyor? 5. Bu sürecin çıktıları ne? Hangi ürünler çıkıyor? Hangi hizmetler çıkıyor? Hangi bilgiler çıkıyor? 6. Bu sürecin performans göstergeleri ne? Bu sürecin iyi ya da kötü gittiğini hangi göstergeler ortaya koyar? Yukarıda listelediğimiz 6 maddede yer alan soruların açıklanması gerekmektedir.